İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle öfke kontrolünü konuşacağız bugün. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. E, günaydın Giray Bey.
Çok teşekkürler. E, bugün toplum olarak biraz geri planda kaldığımız bir konuyu konuşacağız. Öfke kontrolü çok da e, beceremediğimiz, e, bir baş edemediğimiz bir durum.
Evet, evet.
E, neler söylemek istersiniz? Öfke kontrol bozukluğu nasıl tanımlanıyor?
Tabii. Öfke kontrol bozukluğu aslında birçok hep şiddet konuşuyor ya, kadına karşı şiddet, aile içi şiddet, sosyal şiddet her gün ve o e, muhakkak bununla ilgili çok çarpıcı haberler var. Bunların çoğunun arka planında öfke kontrolü bozukluğu var. Öfke yönetimi kontrolü bozukluğu var kişinin. Bu yönetim, hatta bununla ilgili bir ilginç bir örnek anlatayım. Böyle aşağı yukarı on beş yirmi sene önceydi. Amerika'da yaşayan iki Türk karı koca bize geldiler. Bize geldiler. Gönderme, gelme sebepleri de iş yerinde, aynı iş yerindeymişler. Çok birbirlerine kavga ediyorlar iş yerinde. Yani iş, iş yeri memnun ondan. Çünkü Amerika biliyorsun verimsiz hemen işi, işi sonlandırabiliyor. Öyle yapmamışlar. Demişler ki Türkiye tatile gidiyorsunuz.
Evet.
Orada öfke kontrolü eğitimi alın. Bunun bize raporunu getirin. O, yoksa size işe almayacağız demişler. Öyle geldiler bize. Düşün. Öfke, yani öfke kontrolü eğitim aldılar. Öfke kontrolünü. Ee, ve bu şekilde gittiler. Sonra, sonradan da herhalde olumsuz bir şey duymadık. Yani devam, büyük ihtimal devam etmiş, ettiler gibi düşünüyorum. Yani bu aslında sadece Türkiye'nin sorunu değil, dünyanın sorunu. Ve buna çözüm de üretilmiş. Ama bu çocuklukta başlıyor tabii. Yani çocukluk burada çok önemli. Şu anda bir öfke, bir insan öfkelendiği zaman, öfkelendiği zaman e, öfkelenmek şey gibidir, bir yangın gibidir, ateş gibidir. Yangın çıktığı zaman yangına hemen niye çıktı, neden yanıyor demezsiniz. Önce yangını söndürürsünüz, sonra soğutursunuz, sonra sebebini ar- soğutursunuz, sonra sebebini ararsınız ve tekrar çıkmaması için hemen e, tedbirlerinizi alırsınız. Öfkede bir insan öfkelendiği zaman genellikle öfke anında kişi böyle e, kortikal kontrol dediğimiz, yani üst beyin kontrolü bozuluyor kişide. Tamamen e, akıl ikinci plana düşüyor. Yani akıl, aklın kullanımını e, ki hatta geçici cinnet diyenler de var e, öfkeye. Öfke anında bu öfkenin onun için e, en güzel ilacı o anda öfkelemeyi başarabilmektir. Ama öfke neden ortaya çıkıyor? Bazı insanlar çok öfkesizdirler. Bazıları sinir alınmış gibidir. Bazıları çok öfkelidirler. Bir e, araştırdığımız zaman burada tabii kişilik yapısının önemi var.
Yani genellikle böyle öfke kontrolünde en çok insan ilişkilerindeki bozulmaya sebep olan, yasal sorunlara sebep oluyor, maddi kayıplara sebep oluyor. Yani her gün telefon kıran var. Yani böyle çalışma iş verimini etkiliyor, sağlığı bozuyor en önemlisi. Pişmanlık, yetersizlik, suçluluk duyguları uyandırıyor. Yani bu şiddet davranışına götüren bir süreç. Yani genellikle bir önce hayvanlara karşı şiddet, eşyaya karşı şiddet, daha sonra kendine duvara yumruk vurmak gibi kendine zarar verir. Daha da ileri giderse diğer insanlara karşı şiddet ortaya çıkıyor. Yani bu, bu nedenle biz şiddet, böyle öfke kontrolüyle sorun olduğu zaman kişinin özgeçmişine bakıyoruz. Yani özgeçmişinde şiddet davranışları var mı?
Hı hı.
Mesela tehlikeli araba kullanma var mı? Şiddette, şiddet yapan kişinin zarar verme niyeti var mı? Şiddeti sorun çözme hak arama yöntemi olarak görüyor mu, görmüyor mu? Bunlar araştırıyor. Bir kurban var mı şiddet? Hep aynı kurban var, ona mı yapılıyor? Mesela burada hatta İngiliz e, krallarında şey varmış, şamar oğlanları varmış e, prenslerin. E, bu şamar oğlanlarını bir, kendi şeyleri, çocukları yanlış yaptığı zaman gidip şamar oğlanlarını ço- çocuğun yanında döverlermiş. Şamar oğlan canının yanında acıdığını görünce kendi çocuğunu e, prenslerin, prenseslerin e, şiddetine eğitmeye çalışırlarmış bu şekilde. Hatta bu bununla ilgili şamar oğlanıyla ahbap olup daha sonra vali atayan şeyler var. E, İngiltere tarihinde örnekler var. Şamar oğlan lafı oradan geliyor. Yani şiddetin eğitiminde kullanılan yanlış bir metot. Böyle kurban bir sınıf seçiliyor, kurban bir kişi seçiliyor. Onun üzerinde şamar oğlanı gibi seçiliyor. Onun üzerinde başkalarını korkutarak sindirme yöntemi kullanıyor. Bu otokratik yönetimlerde var tabii. İngiltere demokrasi geçtikten sonra bunu e, zaten şiddeti bütün dünya şu anda bir şey olarak, suç olarak kabul ediyor. İnsana karşı şiddeti. Yani insana karşı şiddeti insan haklarına aykırı bir uygulama olarak görüyor.
Evet.
Yani bunun için yani şiddet konusunu bizim toplum olarak, yani biz, bizim kültürel olarak şiddeti onaylayan bir yanımız var bak. Yani yok kızını dövmeyen dizini döver, dayak cennetten çıkma. Bunlar tamamen artık bu zamanın ruhuna uy- gelme, uymayan gelenek. Belki birkaç yüz sene önce bu geçerli olabilirdi ama şu anda hiç geçerli değil. Yani bir çocuk yanlış bir şey yaptığı zaman onu şiddete, otorite, korku, baskıtma, sindirmeyle yaptığı zaman çocukta ne oluyor mesela bir çocukta, bir insanda?
Hı hı.
Hem çocukta aynı şey geçer hem insanda. Şiddet olduğu zaman bir insanda hissettiği duygu şu. Yani birincisi kendisi aşağılanmış gibi hissediyor.
Değersiz gibi hissediyor. Kendisine haksızlık yapıldığı gibi hissediyor. Ve yani mesela alay edici davranışlar da, alay edici sözler de bir çeşit şiddettir. Kişi herkesin içinde küçük düşürmek mesela. Sürekli alay edilen bir çocuk büyüdüğü zaman çevresinin düşmanca bir çevre tarafından yaşandığı duygusuyla büyür.
Tabii.
Herkesi düşman gibi görür bu çocuk bak. Alay edilerek hiç şiddet uygulamasın. Alay edilerek büyütürsün bir çocuk bu kendisi dışındaki herkesi düşmanca görür, hep korkuyla hareket eder. Ya öyle olumsuz bir otomatik ön yargı oluşur burada çocukta. Yani çoğunlukla dışlanan çocuklarda mesela ailede adaletsizlik varsa, onun için adalet duygusu çok önemli. Bizim kültürümüzde, inanç sistemimizde adalete vurgu yapılması gerçekten çok anlamlı. Çünkü adaletsiz bir ortamda olduğu zaman kişi kendileri, kendisine adaletsizliğe uğruyorsa, haksızlığa uğruyorsa, bir kardeşine daha büyük iyi, yemeğin iyi tarafı veriliyor, diğer kardeşine hep kötü tarafı, böyle şey tarafı veriliyorsa, böyle bu ayrımcılık yapıldığını düşünür. Ayrımcılık yapıldığı zaman adalet duygusu zarar görür. Adalet duygusu zarar gördüğü zaman da bir insan kendini dışlanmış, aşağılanmış gibi hisseder ve e, güven duygusu zayıflar. Güven zayıflayınca sevgi de zayıflar. Sevilmiyorum, ben ikinci sınıf insanım duygusuna kapılır. Anneye babaya karşı öfke gelişir. Nefret gelişir. Ya da bu bir yönetimde varsa, bir şirkette varsa ona karşı da öfke ve güvensizlik gelişir. Bunun sonucu kendini dışlanmış ve aşağılanmış gibi hisseder. Ya bir düşün, yani bir insan kendini bir toplumda bulunuyor, orada dışlanıyorsun, hiç kimse selam vermiyor, sana bakmıyor, elini sıkmıyor. Böyle durumlarda öfke hisseder insan, düşmanlık hisseder. Yani bu böyle bir yetiştirilen bir çocukta şiddet, şiddetle eline güç geçirdiği zaman zayıfları ezmeye başlar. Yani ya be, hatta bir çocuk var şu anda yatıyor bizde. Yani yatma sebebi de e, yüzden fazla hayvan yavrusu, kedi köpek yavrusu öldürmüş.
O!
Seviyorum diyor, boğuyor. Seviyorum diyor, boğuyor. En son artık anneye babaya el kaldırmaya başlayınca yat, hastaneye yatırdık çocukta. Öfke kontrolü. Düşün, on on yaşında, on bir yaşında çocuk. Yine öyle bir vaka biliyorum.
Ne kadar kötü.
on bir yaşında vakaydı. Öğretmen ona şey demiş. Sen e, şey sınıfa boynuna şey baltayla girmiş içinde. Baltayla girince öğretmen panik yapmış, aileye haber verdi. Aile bizi şey yaptı, bize getirdi çocuğu. Çocuğu inceledik, baktık çocuk şiddete meyilli, suça becerikli, öyle bir çocuk değil. Öğretmen demiş ki biraz iri yarı bir çocuktu. Bu sınıfın bundan sonra e, şey yöneticisi sensin demiş. O da millete söz geçirmek için balta getirip korkutup söz geçireceğim diye bir yöntem seçmiş. Bilmiyor.
Yani anne babayla da yanlışı konuşma, doğruyu konuşma yapamadığı için anneyle babayla konuşabilse çocuk böyle bir şey öyle olmaz, öyle yap çocuğum demesi lazım. Çünkü on yaşında, on bir yaşında çocuk şey bilmiyor. Şiddeti sorun çözme yöntemi, bağırıp çağırmayı, ses tonunu yükseltmeyi sorun çözme yöntemi olarak görüyorsan bunu yapar. Yani bu tarz kişiler var mesela, kitap fırlatırlar, bir yan odaya çekip döverler. Yani birçok e, bu şekilde olaylar vardır. Çok aşağılayıcıdır. Yani bir müddet sonra bu tarz yöneticiler güven duygusu zayıfladığı için yalnızlaşıyorlar ve, ve kötü sonuçlar ortaya hayal kırıklıklar, sevgi azalıyor, güven azalıyor, sevgi azalıyor. Onun için şiddetin doğuran sebeplerden birisi de bir toplumda, bir ailede adaletin zayıflaması. Adaletin zayıflaması, aşağılanma, dışlanma duygusu. Bir çocuk mesela bakıyoruz, sevgiyle büyütülmüş çocuk. Aslında anne baba seviyor. Fakat çocuk beni kimse sevmiyor duygusu yaşıyor. Bir bakıyoruz ki anne baba seviyor gerçekten ama adaletsiz bir sevgi var. Bir sabah seviyor, akşam nefret ediyorum diyor. Sabah mesela çapur çupur öpüyor çocuğunu. Öğleden sonra Allah belanı versin, niye doğurdum diyor. Çocuk böyle niye doğurdu? Böyle deyince çocuk beni sevilmiyorum zannediyor ve o tutarsız disiplin, gevşek disiplin ailede en büyük şey sebebi. Çocukta da güçlü olan zayıfı yeniyor diyor. O halde ben de zayıfları yenerim diye hayvanları yeniyor. Yani bu tamamen çocukla ilgili e, yanlış örnekle e, ilgili. Öfke modeli çok önemli. Ya da medyayı bu konuda çok suçluyoruz.
Kesinlikle.
Aslında medya öfke kontrolünde yani göründüğü kadar şey değil, sorumlu değil. Çünkü e, medyada canlı şiddet yok. Orada tasarlanmış bir oyun şeklinde, bir şey şeklinde şiddet var. Çocuğu en çok etkileyen canlı şiddet, aile içinde anne baba arasındaki şiddet. Yani, yani baba bir şey olduğu zaman vur, vurdum mu oturtacaksın diyorsa, çocuğu şiddeti bir, bir nemalama metodu olarak görüyorsa, yani çocuğu bir şekilde menfaat, bir sorunu çözme, hak elde etme, güçlü olursan dediğin olur tarzındaki kaba kuvveti yöntem olarak belirliyorsa anne baba, çocuk da bunu modelliyor, uyguluyor. Yani şiddeti yani görerek öğreniyor insanlar. Yani film seyrederek öğrenmiyor. Tabii ki film seyrederken yaşa uygundur bu. Yani anne, baba, ebeveyn gözetiminde seyrederse bir şiddet filmini o kadar etkilenmiyor çocuk. Ama ebeveyn gözetiminde olmadan tek başına yaparsa şiddeti yöntem olarak o da diğer zayıflara, hayvanlara, en çok yavru hayvanlara uyguluyor. Yani onun için şiddetin oluşmasına asıl etkili olan şey bir, yani bir toplumda da mesela gelir dağılımındaki dengesizlik şiddet sebebidir.
Hı hı.
Sosyal kargaşa şiddet sebebidir. Çünkü temel güven duygusu oluşmuyor toplumda. Yoksulluk direkt, direkt şiddet sebebi değil bak. Yoksulluk değil ama gelir dağılım adaletsizliği en büyük sebep. Onun için ayrımcılık böyle e, yapmak, kayırmacılık yapmak şiddeti bir ailede, bir toplumda çok destekler. Eğer şiddet istemiyorsak ailede, toplumda adaleti yüksek bir değer olarak hızla hızla yaşatmamız lazım. Yani to- toplumsal, küresel barış içinde küresel adalet gerekiyor onun için. Yani bazı, mesela şu anda bir Amerikalı, bir Amerikalı beş dünyalı kadar tüketiyor. Yani bu böyle bir müthiş bir gelir adaletsizliği var. Süper gücüm diye herkese kabadayılık yapıyor ya da elinde güç olanlar. Yani ama buna bu şey değil, kısa süreli bir hakimiyet oluyor. Yani iktidar güçle, ekonomiyle belki kazanır ama adaletle devam ettiriyor. Evde de anne baba gücünü eğer adaletle sağlayamıyorsa, devam ettiremiyorsa orada o çocuklar anneye karşı hem sevgi hem öfke gelişiyor. Yani adaletle adil, aile içinde adil olmayan ailelerde çocuklarda şiddet beklemek sürpriz değil. Yani bizim bizde çok yaygın olmasının bence sebeplerinden birisi de şey, yani aile içi adaleti hiç önemsemiyoruz. Adaleti bozan da en önemli şey nedir biliyor musun? Şey, e, böyle yalanın doğallaşması, baskı ortamı. Korku ve baskı ortamında büyüdüğü zaman insanlar söz, kendi sözü ifade edemiyor. Yani korku kültürlerinde hızla adaletsizlik oluyor. Yani bizim mesela bir, bir üç yüz dört yüz sene önce bu kadar adaletsiz toplum değildik. Şu anda çok adaletsiziz. Yani Kuzey Avrupa ülkeleri bizden daha adaletliler şey içerisinde. İş ahlakında mesela. Yani ticaret ilişkilerinde. Yani bu biz niye değiliz? Çünkü bizde korku baskı birkaç yüz senedir korku baskıyla e, devlet e, devletin devlet baba adı altında devlet korkusu insanlarda e, de, devlete devletin malı deniz yemeyen domuz gibi bir anlayışı götürüyor. Adaletsizliği doğallaştırıyor.
Maalesef.
Evet.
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 Tabii bir de şöyle durumlar da var Sayın Tarhan. Hiç öfke kontrolünde, e, kontrolü kaybedeceğine inanmadığımız kişiler de, e, bu öfke kontrolüne, e, sahip olabiliyor. Bir anda ortaya çıkabiliyor. Özellikle trafikte bunun örneklerini çok görüyoruz. Ya da bir, e, çatışma halinde aile içi veya iş yerindeki, e, çatışmalarda da bunu görebiliyoruz. Bir de öyle bir insan, e, profili de var.
Evet.
Bunlarda acaba sorun nedir? Bu ideal, doğal bir tepki mi yoksa yine aynı şekilde onlarda da öfke kontrolü sıkıntısı yaşanıyor mu acaba?
Tabii. Şey, işte kadın beyni e, stres altında ağlayarak tepki veriyor. Erkek beyni stres altında öfkeyle tepki veriyor. Aslında erkeğin öfkeliliği onun şeyi depresyonudur. Depresyonda olmasıdır. Yani öfkeli kişilere biz gizli depresyon varsa, örtülü depresyon varsa onlarda öfkeli şekilde yaşanan, davranışsal uyum bozukluğu şeklinde yaşanan depresyon varsa onlara antidepresan ilaç kullanıldığı zaman ben öyle bir öğretmen biliyorum. Yani ilaç vermiştik. Baktık örtülü bir depresyon var öfkenin arkasında. Ya bağırdığı zaman okul inlerken üç hafta sonra geldi. Ya dedi öğrenciler sıraya çıkıyor gene de bağıram, gene de bağıramıyorum dedi.
Yani işin böyle yani öğretmen bu sefer bir uçtan bir uca kaymış yani.
Hı hı.
Bunu ilaç da olmuş. Ne demekti? Onun öfkesi aslında şey, yani gizli depresyona bağlı ama her halükarda bir kişi öfkesini kontrol etmeyi istiyorsa ona şey yapıyoruz. Kullandığımız yöntem mesela mola verme yöntemi var. Ve on, bir ona kadar say gibi, şunu der tarzına yap gibi. Yahut da öfkelendikten sonra hangi öfke, hangi kural etkilendi, hangi e, şeyin e, prensibin zedelendi, bu öfkelendi, neden öfkelendi? Öfke görünen dışa vuran duygudur. Arka plandaki duygu mesela dışlanmışlıktır, suçlan, aşağılanmışlıktır, sevilmiyor duygusudur. Dışa, dışa öfke olarak yansıtır kişi. Onun için hangi kuralın bozuldu mesela, hangi prensibin zedelendiği sorarsa kişi kendine öfkeyi bu şekilde, yani öfke bastırılmaz, bak öfke yok edilmez, öfke öğütülür. Öfkeyi alacağız, öğüteceğiz, kazanıma dönüştüreceğiz. Öfkesiz insan yok. Sizin söylediğiniz çok önemli. Herkesin içinde öfke var. O öfkeyi bazıları öğütüyor, öfkeyi enerjiye dönüştürüyor ve hayır, güzellikte hayır diyebiliyor.
Hı hı.
Mesela öfkelendiği kişiye karşı yani ben bu konuda senin gibi düşünmüyorum diyor.
Evet.
Bu konuda A planı yok. Mesela sorun çözme stili olarak eğer kişi zihinsel strateji geliştiriyorsa, duygu ifadesini başarabiliyorsa, sözel olarak kendini ifade edebiliyorsa öfkeye niye başvursun ki? Çıkar orada düşünür, bu kişi bana şu haksızlığı yaptı, buna karşı benim ne yapmam lazım? Öfke burada seçenek değil. O halde ona karşı şunu şunu söylemem, yapmam lazım deyip hızlı bir dur, düşün, yap zihinsel e, paradigmasını uygulaması gerekiyor. Dur, düşün, öyle yap. Genellikle öfkede önce yapıyor, sonra düşünüyor. İş işten geçmiş oluyor. Yani her mesela önce söylüyor, sonra düşünüyor. Şimdi her istediğini söyleyen istemediğini duymaya hazır olmalı. Her istediğini yapan, vuran, kıran, başkalarının da sana ona öyle yapmasına hazır olmalı. Yani onun için burada e, empati yoksunluğu da çok önemli öfkede. Yani ama çoğu öfke işte öfke zarar verme niyeti yoksa öfkesinde biz o kişileri şey yapıyoruz. Yani niyeti yoksa daha kolay tedavi. Bu öfken yap, bu öfkemi kontrol etmek istiyorum. Bundan memnun değilim. Bunu düzeltmek istiyorum diyorsa burada şey var. Evet, tedavisi olur, var bunun. Ama yoksa ben öfke niyeti öfkeye zarar vermek, yani öfke yapıp mesela eve geliyor bir şey biliyorum ben bir aile eve geldiği zaman sebepsiz yere bağırıp çağırıyor. Ondan sonra herkesi sindiriyor. Ondan sonra açıp televizyon seyrediyor. Dedim yani artık evle boşanma noktasına gelmişti. Niye böyle yapıyorsun dedim mi? Ya öyle olunca hanım dırdır etmiyor, daha iyi kafayı dinliyorum.
Yani bu şimdi çözüm değil ki.
Evet.
Korkutuyor, bastırıyor. Güç elinde olduğu için ekonomik güçte yani, yani erkek zulmü var onun için bazı şeyde yani. Ben onun için kadına karşı şiddette onun erkek öfkesi zulmünü ciddi bir rolü var. Yani, yani kadına karşı şiddette erkek düşmanlığı yapmak yerine er, öfke kontrol eğitimi yapmak gerekiyor. Yani bu, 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 bu dünya böyle baş etmiş bununla. Yani biz burada hapislerle sonuna yaklaşıyoruz. Yani hapis son çare, boşanma son çare, seçenek değil ki. Yani burada insanın içerisinde yani ceza, hatta öyle ki şey duygusu etkileniyor. Yani evden uzaklaştırma kararı veriliyor. Ka- kahveye gidemiyor, arkadaşlar arasına gidemiyor. Daha çok öfke birikiyor, birikiyor, gidiyor bu sefer ne olacaksa olsun diye eşini öldürüyor, hapse giriyor. E bu tamamen şey işte öfke kontrolü olmamasıyla ilgili. Yani o kişileri Batı dünyasında rehabilitasyona alınıyorlar. Zor, zorunlu rehabilitasyona. Bir ay, üç ay yatıyorlar rehabilitasyon merkezinde. Kuzu gibi olup çıkıyor insanlar. Takip alınıyor. Gerekiyorsa ilaç kullanılıyor. Yani onun için bunlar hapis çözüm değil ki, rehabilitasyon çözüm. Yani onlara empati çalışılması lazım. Grup tedavilerinin yapılması lazım. Yani bunun biz şeyle gidiyoruz. Yani elinde çivi olan, çekiç olan her sorunu çivi gibi görür diye Maslow'un sözü var ya. Biz sanki Türkiye olarak da, hatta yönetim olarak da, karar vericiler olarak da şiddeti şiddetle çözmeye çalışıyoruz. Hapiste bir şiddet, cezaevinde. Şiddet şiddete çözülmez ki. Şiddeti akılla çözeceksiniz. Şeyle çözeceksiniz. İkna inandırma yöntemiyle. Gerekiyorsa zorunlu kısıtlamalar, yani tepki maliyet de çalışması yapıyoruz biz şiddete. Şiddet tepkisi varsa arkadaş bunun bir sana bir bedel ödetmen, ödemen lazım. Bir maliyeti var değil. Ne olacak? Şiddetinin doğal sonucunu yaşayacak. Bazı haklardan mahrum olacak. Özellikle çocuklarda çok kolay oluyor, öğretiliyor.
Hı hı.
Şiddet varsa, yapıyorsa bir bedeli var bunun, maliyet. Mesela harçlığı kesilir. Haftada üç defa şiddet yapırsan bu hafta sonu şey yok denir. Yani korkutarak değil de onu ödül kontrolü şeklinde. Yani e, sevgiyi de yönetirken, sevgisi bol bir anne babaysa çocuğu sevgi yönetirken sevgisinin azalacağını hissettiği zaman çocuk bu korku yeter ona. Bak, dayak korkusundan daha etkilidir. Sevgi, anne babanın sevgisini kaybetme korkusu. Ama bunun için anne babanın önce sevgi cömerti olması lazım. Çocuklarla birlikte hikayelerin olması lazım. Yaşantıların olması lazım. Geçenlerde hastamız oldu yine. Böyle e, geçmişteki çocukluk dönemindeki olumlu yaşantılarını anlat dedik. Çocuk bir tane yaşantı anlatamadı kişi ya. Yok. Hiç, hep olumsuz yaşantı hatırlıyor kişi. Olumlu yaşantı hiç hatırlıyor. Yok. Yok ki dedi doktor bey, benim olumlu bir şeyim yok ki ailemle dedi. Hep aşağılandım, eleştirildim. Sen geri zekalı adamı, fiziksel şiddet yok. Sadece bu şekilde eleştiriyle büyütülmüş. El, böyle haksız eleştiri en büyük şiddettir.
Ben intihar eden on beş yaşında babanın silahıyla intihar eden on beş yaşındaki genç biliyorum. Bu yaptığı babanın fiziksel şiddet yok. Tamamen senden ne köy olur ne kasaba, sen adam olmazsın, geri zekalısın. Böyle çocuğu ders çalıştırmaya çalışırken çocuk ben zaten bir işe yaramıyorum, yaramayacağım da diyor. Babasının silahını alıp kafasına sıkmış, sıkmış çocuk. Yani bunun için yani bu basit bir şey değil.
Ne kadar acı, ne kadar kötü.
Yani eleştirerek şey yapmak. Onurun, onuru kırılan, çocuğun onurunu kırırsanız, iş yerinde insan onurunu kırırsa, kırarsanız o insan eğer şey yoksa, sözel ifade becerisi yoksa şiddete yönelir. Onun için şu, şu üç şeye çok önem veriyorum ben. Özeline, özürüne ve onurunu kimsenin kırmamak lazım. Özeli nedir?
Kesinlikle.
Bir insanın özel hayatıdır, kimliğidir vesairedir, kökenidir vesaire. Bu özeli. Peki özürü nedir? Mesela bir, bir insan gözünün biri şaşıysa o insana gözü niye şaşı diye lafa girersen oradan o ilişki kuramazsın onunla. Özürüne saygı göstermek gerekiyor. Bir de onuruna.
Evet.
Yani her insanın bir onuru var. Bak, I Q'su elli altmış olan bir geri zekalı bir kişinin bile onuru var. Çünkü insanoğlu, insanoğlu her insan onur sahibidir.
Hı hı.
Çünkü biriciktir, orijinaldir. Onun orijinal olan şey eşsizdir. Her insan orijinaldir. Hiç kimseyi küçük görmeyeceğiz. Böyle alaycı tipler vardır. Hani bazen televizyonlara bak, karşı taraf küçük duruma sarıp alay ediyor, oradan güldürüyor insanları. Biz mesela öyle durumlar seyredip gülüyorsak biz, biz kendimizi suçlamamız lazım böyle durumlarda. Saygısızlıktır. Yani başkasının onurunu yerlere sermekten zevk alan bir kimse narsisttir bu kişiler. Yani onur zedele. Onun için narsist kişiler çok öfkelendirirler. Yani engelleme öfke eşiğini düşürür mesela.
Hı hı.
Yani engellememek mümkün değil bu zamanda tabii. Yani insan her dediğine evet denilmez ki hayatta.
Maalesef.
Engellendiği zaman öfkeyi yöntem olarak görmeyecek. Bunu engellendim, haklı mıyım, haksız mıyım diyecek. Burada sorun çözme stili geliştirecek. Yani sorun çözme stili geliştiren kişiler öfkesini kontrol etmeyi başarıyorlar. Hiç yani bütün emin ol ikili ilişkilerde, iş yerinde birçok yerde sorun çözme stili geliştirilemediği için öfke öğütülemiyor, yok edilemiyor ya da öfkeyi, yani öfkenin olmamasını değil, öfkenin kontrolünü sağlamamız lazım.
Evet.
Öfkesizlik beklemek gerçekçi değil, mümkün de değil zaten.
Bu da çok önemli bir husus gerçekten.
Evet.
Kontrolü önemli olan. E, çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan.
Rica ederim, estağfurullah.
E, sağlıklı güzel bir hafta sonu olsun efendim.
Rica ederim.
E, sağlıcakla kalın.
İyi yayınlar rica ederim, estağfurullah.
İyi yayınlar. Sağ olun. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Evet, şimdi kısa bir müzik aramız var. Sonra kal, e, sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diyetisyen Derya Zümbülcan'la parlak bir cilt ve güçlü tırnaklar için beslenme önerilerini konuşacağız efendim. Ayrılmayın.